Ee, çok e, haklı bir soru. İkisinin birbiriyle bağlantısı gerçekten var. E, çünkü e, Muhammed Bin Selman Savunma Bakanı olarak e, bir nevi aynı zamanda kendisine şahsi bir yatırım olarak da gördü Yemen krizine müdahale etmeyi. E, bir uluslararası koalisyon e, liderliğinde, öncülüğünde. Fakat bu hedefi gerçekleşmedi. Az önce ifade ettiğim iki temel e, beklenti vardı. İkisi de gerçekleşmedi. Ama aksine e, Yemen'de ciddi bir insani krizle neticelendi. E, on binlerce insan hayatını kaybetti, masum insan. Daha da kötüsü belki şu anda altı milyon civarında insan kolera, sıtma gibi e, hastalıklarla burun buruna, açlıkla e, burun burunalar, yani açlıktan insanlar hayatını kaybediyor. Bu insani dramın müsebbibi olarak Suudi Arabistan'ı görenler var. Suudi Arabistan'ın kendi içinde böyle bir tartışma var. Sizin bahsettiğiniz o dün gerçekleşen siyasal deprem e, tersinden bir dalgayı e, engellemek e, için gerçekleştirildiği kanaatindeyim. Yani Muhammed Bin Selman'ın zaten e, veliaht e, vekili olduğu günden bugüne, çünkü ilk önce vekil olmuştu babasının kral olmasından sonra, bir e, kendi kişisel gücünü tahkim e, süreci e, ne tanıklık ettik biz. İlk doğrusu benim de şahsi kanaatim, ben sanki Kral Abdülaziz'in çocukları arasında daha çok e, bir anneden doğma, bu meşhur Südeyri Yedilisi dediğimiz yedi kardeşin e, ve onların çocuklarının etkili olacağı bir döneme geçiş diye düşünmüştüm. Fakat öyle e, seyretmedi. Çünkü Muhammed bin Naif e, daha önce veliaht olan, görevinden alınan kişi, işte dün Kral Abdullah'ın iki oğlu e, görevden alındı. Kral Abdullah yönetiminde etkili olan kişiler görevden alındı. O Südeyri beklentisi gerçekleşmedi. Kral Selman'ın bizzat kendisi ve oğullarının iktidarına yönelik bir evrim, bir değişim söz konusu ve bunu Suudi Arabistan'da biraz e, şaşkınlıkla karşılandığı kanaatindeyim. Yani beklenen bir şey değildi. Bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar çok sayıda hem siyasette hem de iş dünyasında etkili insanların gözaltına alınması beklenmiyordu. Dikkat ederseniz bu gözaltına alınan insanları genel manada üç ayrı kategoriye e, ayırmak mümkün. Birinci kategori bir ay önce gerçekleşen, bir buçuk ay önce daha çok din adamları kategorisiydi. Kısmen e, e, medya e, sahibi, medyada etkili kalemler vardı aralarında. Ama dünden bugüne gelen süreçte de iki grubun buna ilave edildiğini görüyoruz. Onlardan birincisi siyasi, hem aile içinde hem aile dışında bürokratlar, siyasetle, siyasetçiler, devlet adamlarının gözaltına alındığını görüyoruz. Ama bence en az onun kadar önemli olan bir de iş adamları dünyası. Burada birkaç isimden bahsetmek gerekir. Çünkü onlar gerçekten çok etkili Suud siyasetinde ve iktisadında.
E, Twitter'ın da en önemli ortaklarından biri olan Velid Tellal, oldukça seküler ve liberal görüşleriyle bilinir. Uzun süredir yönetime muhalif bir kişi. Belki ondan daha önemli El Raci grubunun sahibi Süleyman bin Abdülraci gözaltına alındı. E, hepimizin e, hepimize tanıdık gelen bir aileden Ladin grubu e, başkanı Bekir bin Ladin e, gözaltına alındı. Onlarla beraber iki medya grubu sahibi. Onlardan birisi Suudi Arabistan'da çok etkili bir medya grubu, e, M B C Medya Grubu, M B C Medya Grubu sahibi Velid İbrahim, bir de A R T Medya Grubu sahibi Salih Kamil göre, e, e, gözaltına alındılar. Kısacası e, medyada, iş dünyasında ve siyasette e, ve e, ilaveten o geçen e, bir buçuk ay önceki din adamlarının, etkili din adamları gözaltına alınmasından biz şunu anlıyoruz. Dört etkili e, alanda e, ön plana çıkan insanların gözden e, uzak tutulduğu, işte e, onların e, güçsüzleştirilmesi, dolayısıyla Muhammed Bin Selman'ın kendi şahsi gücünü tahkim ettiğini, bu bize e, şunu gösteriyor: Suudi Arabistan'ı bekleyen yeni bir dönem vardır. E, kesinlikle e, bundan sonra e, olayları kontrol etmede sıkıntılar yaşanabilir. Yani inşallah biz, e, ben şahsen bir akademisyen olarak, e, bölgeyi takip eden birisi olarak e, asla ama asla bu İslam'ın en kutsal kentlerini e, elinde bulunduran e, Suudi Arabistan yönetiminin ciddi bir istikrarsızlık içerisine girmesini düşün e, istemiyorum. Çünkü biz dahil olmak üzere bütün bölgeyi çok derinden etkileyecek bir süreç başlıyor. Benim korktuğum husus şu: zaten dünyanın içinden geçtiği bu karmaşa döneminde, bu geçiş döneminde e, olayların kontrol edilememe ihtimali çok yüksek. Yani bunda biz dahil olmak üzere herkes etkilenir.
Peki hocam.